Lütfen rica ediyorum.
Ya işte takribi bir bilmiyorum 10 saat falan oldu. Yapar mısınız bunu? Tamam Kemal. Tamam, çok sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Ne oluyor abi?
Oğlum aklıma gelen herkes aramaya çalışıyorum ya. Kemal'in babası üst düzey bürokrattı. Şimdi İstanbul Emniyetini arayacaklar, daha böyle telaşlı bir şeye geçsinler diye.
Ben de ulaşabileceğim herkese ulaştım.
Hani basit bir telefon çaldırma meselesiydi bu. Ha?
Anne ben o lafı ettiğimde abim kaybolalı daha bir saat olmuştu. Ve dua edelim dediğin gibi çıksın, değil mi?
Abi tamam, zaten gergin bir gece. Burcu siz de istiyorsanız babanla eve gidin. Siz de yoldan geldiniz Garip Bey, değil mi?
Daha değil, daha değil Osman. Biraz daha duralım, bir haber alalım ondan sonra.
Biz sizi haberdar ederiz. Şu an hepimiz teyakkuzdayız. Burada yapacağınız hiçbir şey yok. Yeteri kadar da yardım ettiniz. Lütfen.
Ortalığı daha fazla germek istemem delikanlı. Ama anneniz bu haldeyken buradan hiçbir yere gitmeyeceğim. Gerekirse dışarıda bahçede beklerim.
Yok, siz zahmet etmeyin. Benim zaten biraz hava almam lazım.
Biz de biraz hava alalım mı?
Garip.
Esma, rica ederim benden gitmemi isteme. Bak ayakta duracak halin yok.
Sakın gitme diyecektim zaten. Dayanacak gücüm kalmadı.
Burcu uyudu Emir'in odasında. Yorulmuş biraz.
Sen niye yine indin kızım?
Odalara sığamıyorum ben. Saat 6 oldu. Nerede? Niye hala bir haber gelmiyor? Niye gelmiyor?
Vecdi Bey.
Ay ne olur iyi bir şey söyle.
Çok üzgünüm.
Ah!
Bunu bulmuş çocuklar. Ama buldukları yerde Faruk'tan bir iz yok.
Nasıl? Ne o mobeseler?
Bazı bölgelerde sorun var. Teknik bir sorun. Aracı gördüğümüz bir iki yer var. Onda da içinde başka iki kişi var. Ama yüzleri görünmüyor. Merak etmeyin. Hem aracı hem de içindekileri aramaya devam ediyoruz.
Süreyya. Kafasını kaldır.
Süreyya.
Tamam.
Süreyya. Anne!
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 Nuriye abla sen ilacını getirsen Kaldır.
Tut abi, tut. Tut.
Ben odasına götüreyim.
Süreyya! Anne!
Tamam.
Süreyya!